Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra Minecraft videosu çekiyoruz ve gördüğünüz gibi yeni desenim ta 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 ta. Bekleyin göstereceğim. Aa, bu çok güzel oldu bence. Ee, buna da e, neydi adı? Bakın, şunları eklemedim, göstereceğim size. Hareketleri daha eklemedim. Ee, kusura bakmayın. O yüzden hareketler öyle. Ama e, orada yanlışlıkla sildiğim için yeni çektim ve bakın neye denk geldim, bakın. Abo çok güzel değil mi? Ee, şimdi biz başlangıç olarak şuradaki ağaçlar bir sürü var. Onları kıracağız falan fistan. Ee, onun dışında devam edeceğiz. Haydi o zaman videomuza geçelim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi şu an buradayız biz zaten. Görüyorsunuz adını unuttum bunun. Buradayız. Ve biz şu an buraya checkpoint'i nasıl çekeceğimi daha bilmiyorum. Ee, ben eskiden bayağı bir şey etmiştim. Komut falan denemiştim. Ama denediğim zaman çoğunlukla olmuyordu. Neden ben de bilmiyorum. Girişini arıyorum arıyorum bulamıyorum arkadaşlar. Sabahtan beri arıyorum ya girişini. Bulamadım. Sizin konum konumumuz yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi bayağı şey var. Lan ne oluyor? Evet, şu an burada oluştu bu arada. Ya çalışması lazım. Allah Allah, ne tuhaf, neyse. Şimdi gördüğünüz gibi bu malikanecik bizim. De. Aa bak. Ve çok oluyor olunca bakın gördüğünüz gibi de saldırmıyor. Gördünüz mü? Ne tuhaf değil mi? Ama güzelmiş ha.
Of. Çok kolay bak, çok kolay yaptım yani. Ama ya ne alaka? Her neyse bir idare edeceğiz. Onları öldürürüz sonra ama ikinci biz aşağı giden yolu nereden bulacağız? O soru. Bakalım. Her Ee, bu arkadaşlar bu videoda yaratıcı moda geçmeyeceğiz ama ee, bundan sonraki videoda yaratıcı mod olacağız. Yani bu e, videonun serisi e, şöyle bir soru olacak bu. Yaratıcı modda gelişebildiğim kadar gelişeceğim. Bilmiyorum. Öyle bir şey koyacağım sanırım. Ee, neyse. Bir tane girişler. Ne? Burada burada mıymış giriş? E biz burayı nasıl göremedik? Bulamadık. Allah Allah. Çok tuhaf. Şimdi bakalım. Ya oğlum o sandıklı oda nerede ya? Sandıklı odayı merak ettim ben çok. Şöyle falan gideceğiz. Şöyle. Şu an konuma göre ilerliyorum bu arada. Buralarda bir yerlerde olması lazımmış. Sanırım. Bakalım. Galiba buralarda. Evet. Buralar. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey. Şu anlık gördüğünüz gibi burası bizim evimiz gerçekten. Artık ne koyarım bilmiyorum. Ee, bir şey bulmaya çalışacağım. Eğer bulamazsam e, açıklamaya yazacak bir şey yazmayacağım, açıklamaya bir şey yani bu kadar. Yani ne bekliyorsunuz oğlum? Yarım saat, bir saat. Sen sadece bir video sonra kalan uğraşayım mı? Ben bu video çıktıktan sonra zaten direkt ben ikinci parta çekeceğim. Evet, oraya bir kesmek zorunda kaldım, kusura bakmayın. Şimdi bakalım buralarda bunların sakladığı bir şey var mı diyeceğim. Burası depolama alanı ama hiç kimse yok, depolamamış, neyse.
Evet. O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz, cansınız, kusura bakmayın. Video kısa oldu. Minecraft videosu. Bu arada arkadaşlar, Minecraft videosu çok sevildi. Ee, biliyorum. Neden ben de anlamadım. Ama bayağı bir sevildi yani. Ee, ben de dedim ki Minecraft videosu sürekli mi gelsin? Yani hep mi gelsin? Hep mi atayım yapayım falan dedim. Ama sonra geçtim. Yani sizin sevdiğiniz içerikler olduğu için e, bütün herkes çok fazla yapıyor. Aa, mesela bakıyor en fazla videom izlenmiş, her zaman aynen bundan yapayım. Benim düşerse izlenmeli. Böyle öbür başkasına bakarım yaparım diyor. Ama ben böyle birisi değilim. Ee, sadece evet başlangıçta biraz öyleydim. Evet, kabul ediyorum, kabul maalesef. Evet ama ne yapacak bir şey yoktu. O zaman e, keşfetim kapalıydı. Hı hı. Ee, bu yüzden de o videoyu yapmak zorundaydım. Yani bayağı bir video çektim, kusura bakmayın. Ama artık böyle bir şey olmayacak. Çünkü çünkü öyle artık. Bundan sonra Minecraft videosu ya çekeceğim ee, ya da P U B G videosu. Ya lan P U B G videosu gelmez büyük ihtimalle de. Ee, belki Roblox gelebilir. Evet evet evet. Belki belki. Neyse ya, bu kadar darlata barlata her ne bokumsa. Ee, şamatalık eder. Bu videoyu artık bitirelim. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Cansınız. Bay bay.